Değerli dostlarım, Ukrayna'nın gelecekteki kaderi bir yol ayrımına mı doğru gidiyor? Bu soru giderek şekillenen bir soru. Bundan kaçış yok. Ee, Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski'nin e, Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptığı ziyaret, Beyaz Saray ziyareti açısından güzel, fakat Amerikan Kongresi ziyareti açısından hayli soğuktu. Ve gördüğümüz kadarıyla Amerikan kamuoyunda da vergi mükellefleri, ki paralarına çok sahip çıkmaya çalışan insanlardır, e, vergi mükellefleri de e, biraz bu gidişattan ve acaba bu kadar yüksek enflasyon varken, bu kadar işsizlikler çoğalırken ve iç ekonomik dengeler bu ölçekte dağılırken bu kadar parayı Ukrayna'ya harcamak doğru mu diye ciddi bir soru işareti taşıdıkları açık bir gerçek. Fakat en önemlisi Donald Trump. Donald Trump iki yönden önemli. Bir, Cumhuriyetçilerin hala önde gelen bir e, başkan adayı. Yani büyük bir olasılıkla bütün o e, şeyleri, yani başkan belirleme sürecinden e, sağ salim çıkacak gibi gözüküyor. Bu bir. Ve daha da enteresan bir şey, daha önce de söyledim, e, aday olması halinde kazanma ihtimali yüksek. Yani Joe Biden'ın aşırı yaşlı olması, saçmalaması falan, bunların ötesinde Amerikan toplumu America First diyen bir adamın bu yaşanılan olaylardan Amerika'yı daha kazasız belasız çıkaracağına inanıyor. Donald Trump ise Vladimir Putin'in eski arkadaşı. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ndeki e, Cumhuriyetçi milletvekillerinden Trump'a yakın olanların tamamı Ukrayna'ya askeri yardımın kesilmesinden yana tavır koyuyorlar. Bunlar çok önemli. Eğer zaten Donald Trump kazanırsa yandı gülüm Katerina Kiev açısından, yani onları kimse kurtaramaz. Derhal Trump der ki ben sana şey vermiyorum kardeşim, silah milah. Otur Putin'le, ne derdin var ben de geleyim. Ha Kırım'ı versen ona der, biter. Böyle bir adam çünkü Donald Trump. Donald Trump'ın devlet adamlığı yok. Adam e, tüccar bir adam. Geçtiğimiz dört yıl içinde neler yaptığını hepimiz biliyoruz. Şimdi o yüzden böyle bir e, limbo, böyle bir duruma doğru gidiyoruz.
Ve Beyaz Saray'da e, çok büyük bir protokolle karşıladı Joe Biden. Çok. Ben e, o, o protokolün başka devlet adamlarına uygulandığını pek şahit olmadım. Kırmızı halılar öyle böyle. Ve Joe Biden dedi ki biz Amerikan yönetimi olarak bugüne kadar Ukrayna için ne söz verdiysek, ne dediysek, ne yaptıysak daha da fazlasını yapacağız. Ve hatta işte başkanlığın limitleri içindeymiş, attı bir imzayı e, onun uğramasının şerefine Beyaz Saray'a üç yüz yirmi beş milyon dolarlık da insani yardım e, paketini e, şeye verdi. Fakat sonuç itibariyle bu Zelenski'yi rahatlattı mı? Hayır, rahatlatmadı. Özellikle e, Temsilciler Meclisi'ndeki karşılama çok enteresandı. E, Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy, Cumhuriyetçi Partili, Trump'a da yakın bir adam, Zelenski'yi karşılamaya gelmedi. Temsilciler Meclisi azınlık e, temsilcisi, e, Demokrat Parti azınlık temsilcisi Hakim Jeffries karşıladı ve Temsilciler Meclisi'nde soğuk bir hava vardı. Halbuki geçen yıl e, Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiş, Amerika Amerikan Kongresi'nin ortak toplantısında olağanüstü alkışlar içinde müthiş bir konuşma, müthiş bir kahramanlık gösterisi yapmıştı. Ama bir yıl bile geçmeden üzerinden Zelenski de fark etti ki Amerikan iç siyasetinde bir takım yerler, bir takım taşlar oynamış durumda. Mesela e, müthiş bir kaos var şu anda Amerikan Kongresi'nde. yirmi dört milyar dolarlık bir e, yardım paketi var biliyorsunuz e, Ukrayna için. O limbo diye böyle duruyor şu anda. Kimsenin el attığı yok. İşte büyük bir kaos var gündemler çerçevesinde. E, esasında e, bu yönetim tam dört kez toplam yüz on üç milyar dolarlık e, savaş yardımı paketlerini aynı kongreden geçirmeyi başarmış idi. Fakat e, tek tek isimlerini saymayacağım, sizin için de benim için de yok ama Cumhuriyetçi Partili milletvekillerinin yaptıkları açıklama büyük bir kısmının artık buraya kadar diyorlar. Yani daha fazla biz bu yükü Amerikan vergi mükelleflerine vermek istemiyoruz ve bu çerçevede e, Kendi bildiğimiz yolda da devam edeceğiz. Şimdi tabii bu e, Zelenski ve cephedeki Ukrayna askeri açısından çok ciddi bir sorun. Çünkü sırtını sağlam alamadığını hissetmeye başladığın andan itibaren verilen mücadelenin de bir anlamı yavaş yavaş ortadan kalkabilir. Nitekim e, Abrams tankları konusunda Joe Biden net bir açıklama yaptı. Dedi ki birkaç güne kadar Abrams tankları Ukrayna topraklarında göreve başlayacak. Bu tabii Ukrayna için özellikle taarruz açısından baktığınızda e, Ukrayna için çok önemli bir gelişme. Fakat aynı dönemde Jake Sullivan, Jake Sullivan, Beyaz Saray Güvenlik Başdanışmanı çıktı, dedi ki uzun menzilli füze sistemimiz ATACMS, ATACMS füzeleri çok önemli füzeler bunlar. Özellikle Kırım Harekatı için kaçınılmaz ölçekte ihtiyaç duyulan e, füzeler, bunların sevkini erteledik dedi. Niye? Niye erteledi? İşte bu e, savaşan bir millet açısından da çok büyük bir soru işareti. Gelen bilgiler Biden yönetiminin, özellikle Jake Sullivan, Antony Blinken ekibinin Rusya ile NATO'yu karşı karşıya getirebilecek bir takım adımlardan uzak durmaya çalıştıkları yönünde. Yani uzun menzilli füzelerle Kırım yağmur gibi füzeyle karşılaşırsa Rusya nereden ne cevap verecek, ne olacak, ee, onun gibi soru işaretleri nedeniyle şu anda e, Güney cephesinde, Zaporijya Güney cephesinde Azak Denizi'ne doğru ilerlemekte olan ve büyük kayıplar vererek ilerlemekte olan Ukrayna ordusuna bence bir kazık atılıyor. Yani vereceğim dediğin sistemi adam kendine göre onu hazırlamış, eğitimini yapmış ve vermiyorsun. Ve bu yönüyle de önemli bir e, çatışma yavaş yavaş zuhur ediyor. Bu nedenle de anladığım kadarıyla Zelenski her zaman İngiltere ile beraber e, öncelikli çalışan ve İkinci Dünya Harbi'nde de bu örnektir. Avustralya'da öyledir zaten. Kanada'ya geçti birdenbire. Kanada'nın da savunma sanayi, şusu busu e, tamam Amerika kadar güçlü değil ama sonuç itibariyle güçlü bir NATO üyesi Kanada ve anladığım kadarıyla Trudeau'yla oturacaklar ve Amerika'nın belki de boşalttığı yerleri Kanada doldurur mu onu düşünecekler. Bu arada bir detayı da vermeden geçemeyeceğim. Her şey tabii Amerika olunca çok fazla sesin çıktığı bir yer. Cumhuriyetçiler de monoblok değil, tekil değiller yani.
E, Trumpçılar America First diyorlar ve bizimle iyi geçindiği sürece biz Putin'e de evet deriz. Bizim Putin gibi bir meselemiz yok. Ukrayna kazanır veya kazanamaz, bu bizi ilgilendirmez. Biz Amerika'yı e, Ukrayna için e, Rusya karşısında riske sokmayız düşüncesindeler ama Soğuk Savaş yıllarından bu yana, Soğuk Savaş yıllarından bu yana e, daima e, önde olan e, Şahinler grubu Cumhuriyetçilerin anti-Sovyet, anti-Rus, anti-Çin grup ise ya saçmalamayın, bu savaşı asla ve asla Rusya'ya kazandırmayacağız. E, çünkü Rusya'nın kazanması demek Amerika Birleşik Devletleri'ne dönük tehdidin artması, Avrupa'ya dönük tehdidin artması demektir şeklinde konuştukları ve çatıştıkları da belirtiliyor. Bugünkü Ukrayna paketim bu. Çünkü e, bu çözümlenmeden cephe rahatlayamayacak. Onun için. Hoşça kalın.